Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle tekrar başladık ama bunu tanıştırmıştık. O yüzden bunu koyalım. Şimdi motorda sıra yani. Bakın motor şöyle gidiyor. Böyle şeyde masalarda, taşlarda yürüyor arkadaşlar. Bunu da şöyle koyalım. Arkadaşlar bu da traktör, en büyük bu traktör arkadaşlar. Böyle yerde taşlarda yürüyor yani. Böyle taşları hızlı hızlı dönüyor. İşte. Baba sonra da şey yapalım. Bunu videoma atalım, tamam mı?
He?
Güzel olur.
He, annem görsün kızım.
Arkadaşlar bu da çöp kutusu. Arkadaşlar arkasında bir şey var. Tabii ki de böyle açıyorsunuz. Buraya çöp koyuyorsunuz içine arkadaşlar. İçine koyduktan sonra kapatıyorsunuz. Sonra gidiyor yani böyle çöp kutusuna gidiyor.
Elma.
Bunu da park edelim.
Ben öyle büyük koyuyorum. Bana bak. Büyüklüğünden geldi bu elma.
Bak, arkadaşlar bu da minyon yerlerde yürüyor aslında.
Saklıyordum.
Eli değişik ama. Arkadaşlar yani böyle minyon. Arkadaşlar bu da kocaman bir helikopter yani uçuyor.
Hiç uyumadı.
Böyle tam pervanesini uçuyor. Burası da çalışıyor. Böyle uçuyor işte. Bakın göstereyim size. Uçuyor gördüğünüz gibi. Başka var mı?